Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akşam rutini çekeceğiz.
Bugün
Akşam rutini değil, sabah rutini çekmiştim bir kere. Bu kez ise Miraç ile birlikte, diğerinde Miraç yoktu.
evet.
Bu sefer Miraç ile birlikte akşam rutini çekiyoruz. Sen kanallarımız ayrıymış gibi konuştum, farkında mısın? Ama aynı kanaldayız yani. Çok geçmeden başlayalım. İlk olarak
Gitmiş, biz yemek hazırlarken video çekmiş.
hangi videoyu?
Allah'ım ya, sabah rutini.
Ha, sabah rutininde. Evet arkadaşlar.
İnsan kardeşini çağırır.
Gidiyoruz şu anda.
Allah'ım ya.
Gidiyoruz şöyle.
Gel tatlım.
Bu arada Survivor'a bakıyoruz. Herkes gibi biz de. Yani bizim neyimiz eksik? Gel Miraç.
Bizim neyimiz eksik?
Evet.
Evet.
Evet. Evet arkadaşlar.
Evet, başlayalım.
Ay saçım başım dağınık. Üzgünüm birazcık.
Tamam hadi.
Saçım çok dağılmış ha. Neyse arkadaşlar. İlk olarak
Aldım kendi şöyle.
dişlerimizi fırçalayacağız. Yani ne yapabiliriz ki? Diş macunumuzu da aldık.
Ay, diş fırçası kirlenmiş.
Yıkayabilirsin o zaman.
<laughs>
Şöyle.
Yavaş açalım lütfen.
Bu arada arkadaşlar macunu çok güzel bir duyuru yapacağım. Yani herkes bunu kullansın.
Ben biliyorum.
Macunu şu gördüğünüz mavi noktaya sürüyorsunuz. Bu çok önemli bir şey.
Evet arkadaşlar, önemli bir şey.
Şuraya gelir misin birazcık?
Ben niye gözükmüyorum? Beni niye almıyorsun?
<laughs> Sen bu tarafa geç, ben bu tarafa geçeyim.
Bazen böyle şakalar yapıyorum.
Bu kez ikimiz de gözüküyoruz.
Evet. Aslında ben bacaklarımı kaldırıyorum.
<laughs> Kaldır o zaman.
Yani böyle oluyor.
Kaldırmaya devam et sen.
Ay, bacaklarım gidiyor.
Arkadaşlar şöyle
Bacak. Oh.
macunu sıkıyorum. Al bakalım.
Evet.
Arkadaşlar birazcık dandik oldu ama <laughs> neyse.
<laughs> Arkadaşlar ben tam sürdüm.
Şöyle
Bunun şeyi nerede ya? Ben bunu nasıl
ıslattım ve fırçalıyoruz hadi.
ısıtınca ben şey yapıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar yüz dişlerimizi fırçalayıp gelelim en iyisi. Evet. Evet arkadaşlar şu an dişlerimizi fırçalamış bulunuyoruz. Bakın. Bembeyaz gülüşler her zaman güzeldir. Alkış.
Lütfen gelin.
Evet arkadaşlar şu an gidiyoruz.
Üstümüze istiyoruz ama.
Survivor'a bakıyorsunuz siz de. Şöyle. Evet, ne oluyor şu anda?
O 4 4.
Uhu. Evet.
Evet arkadaşlar, sesler dinliyoruz.
Şu anda odaya geldik. Gelmiş bulunuyoruz. O da birazcık dağınık, kusura bakmayın.
Evet.
Her Miraç'ın işi yani. Hep yani o yapıyor.
Arkadaşlar oyun oynamıştık biz o yüzden dağınık.
Evet, her şey evet oynamıştık.
Evet.
Onun için dağınık. Arkadaşlar şimdi ben kendime ve üzerimize rahat bir şeyler giyeceğiz.
Ben buradayım arkadaşlar.
Onun için kıyafet seçeceğiz. Miraç ben sana tutacağım kamerayı, sen de bana tutacaksın. Aç kapı.
Şöyle. Arkadaşlar.
Şimdi
Miraç otur. Evet arkadaşlar bakalım ne seçecek.
arkadaşlar ben akşamları falan sıcakladığım için yok bu değildi. Hı? Tamam ben
Hemen seç.
bunu giyeceğim.
Seç arkadaşları gösterirsin. Arkadaşlar ben de buradan dolabımdan kıyafetlerimi seçiyorum.
Bu ya ben
Ve size göstereceğim. Yani yaz akşamı olduğu için üzerimize rahat bir şeyler girmeliyiz. Öyle değil mi Miraç? Miraç şu anda kapsama alanı dışında. Bizi duymuyor yani. Şu şekilde düzeltiyorum kıyafetlerimi size göstermek için arkadaşlar. Verir misin?
Bir dakika.
Düzeltiyorum.
Önemli bir şey yapmam lazım. Böyle hiç hiç gösterme.
Evet, Miraç hiç göstermiyoruz.
Ya benim konu gösterme. Hayır lütfen. Beni gösteriyorum.
Tamam.
Gösterme.
Hayır göstermiyorum.
Ben göstereyim.
Evet. Şu anda arkadaşlar. Ben şöyle göstereyim. Tam düzeltemiyorum ama. Yani üstüme böyle bir tişört giyeceğim. Böyle. Altıma da şort giyeceğim yani. Böyle.
Ya.
Evet.
Arkadaşlar gösterin. Beni göstersinler. Dur bir dakika. Beni çekme lütfen.
Arkadaşlar yani çok kötü şeyler oluyor. Kamera arkasında siz bunları bilmiyorsunuz. Ben neler yaşıyorum acaba? Siz bilmiyorsunuz bunları.
Lütfen gösterme.
Sizin bilmeniz lazım bunları. Neden bilmiyorsunuz? <laughs> Neden? Neden?
Arkadaşlar giyindikten sonra söylerim.
Evet şu an Miraç'ı bekliyoruz yani. Bekle, bekle.
Tamamdır. Arkadaşlar ben şunları giyeceğim.
Evet.
Şunu.
Evet. Ve üstündekini mi?
Evet bunu giyeceğim. Evet hadi giyinip gelelim.
Tamam arkadaşlar. Şu an arkadaşlar verir misin şortunu?
Al lütfen.
Biz bunları giyip geliyoruz. Evet arkadaşlar.
Geldik.
Görmüş olduğunuz gibi üzerimizi değiştirdik. Maçı değiştirdim.
Evet.
Şimdi ne yapacağız? Saçımı çözeceğim. O yüzden Miraç'cığım bana kamerayı tutar mısın? Şu şekilde.
Kamerayı şöyle mi tutuyoruz?
Evet. Gel. Yaklaş. Şimdi arkadaşlar dolabı gösterme. Dolap çok dağınık arkadaşlar.
<laughs> Evet dolabım düzenliyor gelebiliyor.
Birazcık yukarı kaldır. Evet. Şimdi arkadaşlar saçımı çözüyorum ben.
Ay oturayım bari.
Ondan sonra otur. Her gün yani saçımı farklı farklı modeller yapmaya çalışıyorum. Bunun için de yani tabii ki de bazı şeyleri yapmam <laughs> gerekiyor. Onları yapıyorum. Şu an lastiklerimi çözüyorum.
Hadi hemen oho o lastikleri çöze çöze.
Görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar gerçekten çok zorluyor. Şimdi bu şekilde.
Vallahi elim gidecek.
Bu arada arkadaşlar biz videolarımızı böyle haftada 2 2 3 kere falan video gelemeyecek kanala. Biraz sen söyle istersen kamera arkasından.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz yani bazı nedenlerden dolayı haftada bir kez yani cuma günü video, ay cuma diyorum pardon, pazar günü video çekeceğiz.
Evet, video çekim. Mesela bir günde iki tane de çekebiliriz yani.
Yani çekeceğiz ama pazar günü yükleyeceğiz.
Yani pazar günü.
Siz o videoları pazar günü izlemiş olacaksınız arkadaşlar. Yani pazar günü izleyeceğiniz için de bu şekilde olacak yani.
Uf, elim çok ağrıdı ya.
Böyle. Şu anda Miraç'ın tabii kamera arkasında sızlanmaları falan başlamış bulunuyor. Biraz havaya kaldırır mısın?
Arkadaşlar ben kamerayı tutarken bakıyorum ya bak.
Arkadaşlar şöyle saçımı tarayacağım.
Bakıyorum ya.
Ondan sonra bitmiş olacak zaten. Birazcık bekler misin?
Hadi lütfen.
Örmüyorum arkadaşlar saçımı falan.
Elim geliyor mu kameraya? Gelmiyor.
Yani salık duruyor saçım.
Vallahi de düşecek bu kamera.
Yani salık durduğu için de bu şekilde oluyor.
Hadi.
Evet, saçımı yani başka bir şey yapmıyorum.
Yani.
Hemen alıyorum Miraç'ın elinden. Miraç ne söylemek istiyorsun?
Oh be. Çok güzelim.
<laughs> Onu mu dedim?
Çok çok yakışıklıyım.
Neyse. Evet, şu anda sanki Miraç'ın annesiymişim gibi. Çocuğum hadi yatağına yat bakalım diyorum. Miraç orada saçını düzeltiyor.
Güzel.
Cilt bakım falan uygulamayacağım arkadaşlar. Onun için de belki ayrı bir video gelir değil mi Miraç?
Evet. Evet arkadaşlar.
<laughs>
Bakrayı buldum arabanın aynısını.
Vay.
Enes Batur'a selamlar.
Enes Batur fanı mısın sen?
Hayır.
O zaman nereden biliyorsun bunları?
Enes Batur'a selamlar, saygılar.
Evet arkadaşlar.
Derimle de kalp gönderiyorum.
Biz ondan sonra tabii ki de yatacağız.
Evet. Evet. Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi akşam rutinlerimiz bu şekilde geçiyor. Birazcık yatmadan önce belki telefona ya da televizyona bakıyoruz. Ondan sonra yaptıklarımızı yapıyoruz. Öyle değil mi?
Evet yani evet.
Yani bu şekilde geçiyor.
Evet. Evet.
Belki bir günümüzü de çekebiliriz. Yani tabii ki de istek gelirse. Ve sizin biz kanala baktım.
Evet. Ama istek nasıl gelecek?
Bir dakika, kanala baktım arkadaşlar.
Yorumlar açıklayın.
Kanaldan bir tane video galiba beğenilmiş. O videonun aynısı pazar günü gelecek. Bunu da söylemek istiyorum buradan.
Evet.
Evet, bir şey demek ister misin? <laughs>
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmeyi de unutmayın.
Arkadaşlar hepinizi çok seviyoruz. Eğer hala mahal abone değilseniz abone olun lütfen.
Hepinizi çok seviyoruz. Evet.
Ay dişim çok kötü gözüküyor. Ben şöyle konuşayım. Evet arkadaşlar, hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın ve like atmayı.
Hoşçakalın, evet.
Like'lar çok önemli.
Kalp gönderelim.
Like like like.
Tak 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 tak.
Kalbi tamamla, kalbi tamamla.
Ben kalp yapmasını biliyorum ama.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet hadi. Gidiyoruz biz.